Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bakalım kimin eksik olduğunu kim fark edecek? Oh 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 oh. Ortalık iyice karıştı. Şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. Kim var kim yok bir dikkat edin bakalım, hangisi gitmiş hangisi gelmiş. Sürekli izleyenler zaten hemen fark etmiştir kimin eksik olduğunu. Tekine çok üzülsem de ne bileyim bu beyaz gaz daha hoşuma gitti. Alacayı da damızlığa aldıkları için hani gittiği yerde kesilmeyecek. Onunla beyazı takas ettim. Erkekler de zaten filik erkeğe takas ettim. Şimdilik erkek dişilerden korkuyor ama istekli bir erkek. Yani yabancı olduğu için mi artık biraz çekiniyor. Ama inşallah uyum sağlayacaklar gibi gözüküyor. Ben filik kaza sessiz sakin bir şey zannediyordum. Ama gerçekte öyle değilmiş. Yeni gelenleri bayağı hırpaladı. Belki de o yüzden bunu dışlıyorlardı, bilmiyorum sürekli. Şöyle ben susayım, siz biraz izleyin. Keyiflerine siz de ortak olun. Şöyle yakınlaştırayım, bilmiyorum görebilecek miyiz? Ama benim gazlardan baya baya iriler. Siyah kırmadan bile iri. Dün de ördekleri burada unuttum. Suda yıkanıyorlardı. Az daha köpeğe yem edecektik. Gelir gelmez misafirlerim gidecekti.
Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kazların cinsini de bilenler yoruma yazabilir. Siyah olan erkek, beyaz olan dişi. Beyaz dişinin kafasında pomponu var. Pepeli mi artık, pompon mu ne derseniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.